Vahşi hayvanlar hakkında ilginç bilgilere meraklıysanız burada kalmalısınız. Bu ahtapot sırları sizi çok şaşırtacak. Onların adeta su altı kaçış sanatçıları olduğunu biliyor muydunuz? Ahtapotlar sadece tuhaf görünmüyor. Aslında denizin dahileri. Kavanozları açabilir, bulmacaları çözebilir ve hatta saniyeler içinde kendilerini kamufle edebilirler. dokuz beyin ve sekiz süper esnek kolla dokundukları her şeyi tadabilirler. Ve şuna bakın, eğer bir kollarını kaybederlerse o kol yeniden uzar. Bazı ahtapotlar, yırtıcılardan saklanmak için renk ve doku değiştirebilir, neredeyse görünmez olabilirler. Ah, bir de mavi kanları mı? Bu, derin, soğuk okyanusta hayatta kalmalarına yardımcı olur. Bir dahaki sefere bir ahtapot gördüğünüzde unutmayın, gezegendeki en havalı hayvanlardan birine bakıyorsunuz.